Bir gün ağzın kokarsa bunu yap. Garantili, işe yarıyor. Ne kadar diş fırçalasan ya da gargara yapsan da koku geri geliyorsa bu formüle ihtiyacın var. Doğal, güvenli ve kokuyu hızla yok ettiği kanıtlanmış. Şu anda kötü nefesin olmayabilir ama bu tarifi sakladığın için bir gün kendine teşekkür edeceksin. Rahatlama ve ferahlık dakikalar içinde gelir. Garanti. Ama önce bu videoyu beğenmek için kalp simgesine dokun. Ücretsiz hediyeni hemen al. İndir, paylaş ve daha güçlü doğal ipuçları için beni takip et. Hiç kötü nefes yüzünden utandığın oldu mu? Eğer yaşadıysan işte yapman gerekenler. iki yüz mililitre ılık su al. bir çay kaşığı karbonat ekle. Yarım limonun suyunu sık. bir çay kaşığı tuz ekle. Dilini ve diş etlerini derinlemesine temizler. İyice karıştır ve otuz saniye boyunca ağzını çalkala. Yutma. Sabah ve akşam tekrarla. Garantili ferah nefes için. Birkaç gün içinde ağzın temiz, taze ve kokusuz hissedeceksin. Buna ihtiyacı olan biriyle paylaş. Bir sonraki videoda nefesini yirmi dört saat boyunca taze tutan bitkisel bir gargara göstereceğim. Eğer bunu istiyorsan yorumlara evet yaz ve daha fazla doğal çözüm için takip et.